Ya bu konuda çok detaya girmek istemiyorum çünkü bazen yanlış anlaşılabiliyor. Şimdi ödül bizim sektörün çok önemli noktalarından birisi. Ama yani hani böyle çok fazla birincilik, çok fazla şampiyonluk. Herkes işte bu haftanın ofisinin, portföy almanın, ekibinin birincisinin bilmem nesi falan yapıyor. Çok birincilikler falan oluyor. Kesinlikle buna saygısızlık değil. Fakat hani senin aldığın ödüller ve başarılar böyle çok üst düzey olduğu için, sadece Türkiye değil Avrupa, dünya çapında olduğu için bu bir sefer falan olmadı. Yani çok çok uzun süredir oldu. Yani aslında çok uzun süredir bunu takip ettirmesi. Kısaca süreklilik için neyi tavsiye ediyorsun? Hani o momentumun sürekli devam etmesi. Biraz önce şey de dedin. Hani satış grafiğim böyle böyle gitmedi. Hep yukarı doğru gitti dedin.
Doğru.
Hani bu sadece ödül veya birincilik değil. Ödül, birincilik, ciro. Hani bunun hep yukarı gitmesinin en çok tavsiyen ne? Yani neyi kullanırsa herkes bu konuda yukarı çıkar sence?
Ya olmaz şimdi gayrimenkul işinde olmazsa olmaz birinci kural disiplindir. Şimdi mesela bizde <laughs> kulakları çınlasın Ayfer çalışırdı.
Ha, hatırlıyorum.
Şimdi bu bir satış yapardı. Ondan sonra ben ertesi gün Ayfer'i arardım. Sabah dikkat ederim, bizim ofiste satış yaptı, ertesi gün işi erken geliyor mu? Geliyorsa olmuş derim. Yani gelmiyorsa zaten uğraşmam gerekiyor diye düşünürüm. Ayfer'i arardım ertesi gün. Ayfer neredesin? Hasan Bey bir bina geziyorum, geleceğim birazdan. Ayfer Zara kabinindesin, çık dışarı. Aa siz burada mısınız? Biliyorum nereye gideceğini. Yani şimdi bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi hakikaten biz bu işte disiplini bıraktığınız gün geri gitmeye başlarsınız. Yani bu iş böyle tek kasetli şöhretler vardır zaman zaman. Bizim sektörde de 22 yılda belki binlerce insan tanıdım. Yüzlerce ofis tanıdım. Birileri bir dönem sırtladı götürdü. Birileri bir dönem çöktü, bıraktı. Yani burada istikrar, benim başarıdaki ölçüm istikrardır. Şimdilerde çok iyi bayrağı teslim almış, devam ettiren, bizim RE/MAX olsun olmasın takip ettiğim, gördüğüm çok böyle başarılı arkadaşlar var. Farklı şeyler yapıyorlar çünkü gönülden yapıyorlar, inanıyorum. Çünkü kalpten yapılan şey bambaşka bir şey. Bizlerde de tabii ki yani motivasyon aracı olarak birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler olacaktır. Yıl içerisinde bu bir olmazsa olmaz şey değil. Fakat yani benim tarafımdan bakınca ben 2000 yılında başladım. 2001 yılında bir ciro yapmıştım. Sonra şeye gitmiştik.
Las Vegas Kongre.
Yok bir Şey tarafında, Silivri tarafında Murat Bey dedi ki siz dedi kaç kişilik bir ekipsiniz dedi.
Ha, ödül töreni.
Murat Bey ben yalnızım. Ondan sonra nasıl olur dedi. Ben inanamamıştım. Dedim ki ya Allah Allah ben dedim nasıl olur ya, ben dedim bu kadar satış yapmışım, insanlar niye satmamış? Yani <laughs> anlayamıyordum olayı. Ondan sonra ama yıllarca burada biz böyle kapalı bir ofis olarak çalıştım. Ben yani geçenlerde İzmir'e gittim. İzmir Urla ofisi, biliyorlar geleceğimi. İçeri girdim. İşte birileriyle merhabalaştım. O merhaba dedi falan filan. Dedim ki kıza da ya dedim arabayı şuraya bıraktım, sorun var mı, çekilebilir mi falan. Yok dedi, siz kim için gelmiştiniz? Dedim ben Hasan Can. Herkes ayağa kalktı birden. Ben böyle tip olarak belki sokakta karşılaşsak birçoğunuz beni tanımazsınız. Belki ismimi biliyorsunuzdur. Biz de burada böyle çok kafamızı gömdük çalıştık çok uzun yıllar. Çünkü sadece uzmanlık bölgesi çalışıyordum. Acarkent ve Beykoz konaklarına fokusluyduk. O dönemlerde de tabii ben bu birinciliklerin ne olduğunu, insanların dışarıda bunu nasıl yaydıklarını, kelime şeylerinden nasıl yorumlar çıkardığını, şimdi mesela bizler de gayrimenkul danışmanları arasında Türkiye birincisi deyip bundan ekmek yiyen bir sürü arkadaşımız var. Ya kardeşim tamam da şimdi gayrimenkul danışmanı olup hizmet bedeli farklı, broker olup hizmet bedeli farklı mı oluyor? Biz de aynı parayı alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani ne yaptılar? RE/MAX Türkiye beni uzunca bir süre danışmanları yarıştırmak için beni farklı bir kategoriye koydular. Bu da benim için çok şey değil ama dışarıda bunu çok iyi kullanan kurnaz birkaç tane <laughs> arkadaşımız bir iki yerde karşılaştığımızda ya bana adam dedi ki ya dedi sizde kaç tane birinci var? Bir portföy için bir yere gitmiştim görüşmeye. Ya bana göre burada bir defa iki kere birincilik almak, ikincilik almak önemli değil. Bunu devam ettirmek lazım. Yani bu iş bir felsefe haline getirmek lazım. İnandığınız bir şey haline getirmek lazım. Bunu devam ettirmek lazım. Bunu devam ettirebilmenin de yolu, tek yolu hakikaten ya bu işi ben mesela hayatımda hiç işe gittiğimi düşünmedim ya. Hobi olarak görüyorum. Kalben seviyorum. Çünkü eskiden seninle bir söyleşimizde de söylemiştim ya, düşünün bundan 5-600 yıl önce Mimar Sinan gibi biri geliyor, öyle eserler yaratıyor ki. Ya şimdi o eserleri şu anda teknoloji yok, iş gücü bu kadar şey değil. Böyle eserler yaratmış. Bunun tek bir yolu olabilir. O da kalben yaptığı için olabilir. Gönülden inandığınız, sevdiğiniz, hakikaten hiç işe gitmediğini düşünüp hobi olarak gördüğünüz bir şeyde neler başarırsınız neler.